iki bin on dört Kamu Personeli Seçme Sınavı
Türk Eğitim-Sen Samsun Şube Başkanı Levent Kuruoğlu, geçen hafta sonu gerçekleşen K P S S'de soruların kılavuza uygun olarak sorulmadığı iddiasına ilişkin açıklamalarda bulundu.
Uzun yıllardır kopya ve sınav şekliyle tartışmalara konu olan K P S S bu sefer de Ö S Y M'nin kılavuzda belirttiği konuların soru adetlerine uymamasıyla yeni bir tartışmanın da odağı oldu. Ö S Y M'nin iki bin on dört K P S S lisans kılavuzunda deklare ettiği sınav konuların, konularından soru sorulmadığı iddia edilmektedir. Örneğin birçok sınava giren öğrenci kılavuzda yer almasına rağmen Osmanlı tarihinden ve Atatürk ilkelerinden çok az sayıda soru geldiğini belirtmektedir. Diğer taraftan Ö S Y M daha önce açıkladığı üzere sınav sorularının tamamını yayınlamayacaktır.
Kılavuzda belirtilen soru adetlerine uyulmadığı iddialarının yeni bir tartışma konusu olduğunu söyleyen Kuruoğlu şöyle konuştu.
Kılavuzda açıklanan sınav konularında soru sorulmaması ve müfredat dışına çıkılması şayet olmuş ise çok vahim bir iddiadır. Bu yönde bir eksiklik varsa Ö S Y M'ye yapılacak başvuru, alınacak olumsuz cevap ve idare mahkemelerine açılacak bir dava ile yargıya taşınabilir. Bu halde hiç kimsenin istemeyeceği bir sonuç çıkabilir. Umut ediyoruz ki Ö S Y M bu derece vahim bir hatayı yapmış olmasın. İnsanlar için hayati önem taşıyan böyle bir sınavda tartış-, tartışmalara konu olmadan düzgün, kabul edilebilir bir sınav yapmakla görevli devasa bütçelere sahip kurumların böylesi hatalar yapma, yapmaları kabul edilebilir değildir.